Herkese merhaba. Meclisteki plan ve bütçe görüşmeleri sırasında Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'a geçmişte sosyal medyada, gerek sosyal medyada, gerek cemaatin düzenlediği organizasyonlarda, gerekse de mecliste cemaate ve cemaatin liderine için söylediği övgü dolu sözler soruldu. Sinirlenerek şöyle cevap verdi Adalet Bakanı. İşte ben o sözleri sarf ettiğimde, onların toplantılarına katıldığımda henüz bir terör örgütü değildi. Şöyle bir baktım, Adalet Bakanı 2012 en son 2012 yılı içerisinde bile cemaate ve liderine karşı övgü dolu sözler söylemiş. Peki bu durumda Haziran 2022 tarihi itibariyle 675 bin kişi hakkında, tırnak içerisinde söylüyorum, FETÖ terör örgütü üyeliği nedeniyle soruşturma açılmış. Peki bu insanlar ne suç işlemişler? Amerika'ya cemaatin liderini görmeye mi gitmişler? Cemaatin lideriyle fotoğrafları mı var? Cemaatin lideriyle oturup yemek mi yemişler? Ya da 15 Temmuz gecesi ellerine silah alıp darbeye mi karışmışlar? Bunların hepsine bu 675 bin kişinin büyük bir kısmı için bu soruların hepsine hayır cevabı çok rahatlıkla verebilirim. Çünkü içinde ben de varım. Peki ne yapmış bu insanlar? Nasıl büyük bir suç işlemişler ki 6 yıl 3 aydan başlayan cezalarla müebbete kadar giden suçlar, kendilerine cezalar verilmiş. Devletin yasal bankasına para yatırmışlar. Devletin yasal okulunda ya kendileri okumuş ya da çocuklarını göndermişler. Devletin yasal olan kitabını, gazetesini, dergisini evlerinde bulundurmuşlar. Ya da konusu Allah olan Allah'ın adının anıldığı sohbetlere katılmışlar. Ya da yasal olan çok rahat bir şekilde indirebildiğiniz bir mesajlaşma programını telefonlarına indirmişler. Evet, çok büyük suçlar işlemişler. Şimdi Adalet Bakanı'na soruyorum. Siz o koltukta otururken bu insanların neden işleri ellerinden alındı, özgürlükleri ellerinden alıp cezaevlerine tıkıldılar, hayatları ellerinden alındı, hayalleri ellerinden alındı, ağaç kabuğuna mahkum edildiler, intihara sürüklendiler, ölüme sürüklendiler, hastalığa sürüklendiler, fişlendiler.
Size soruyorum. Siz Adalet Bakanlığı koltuğunda oturuyorsunuz. İkinci soru. Adalet Bakanı 15 Temmuz'u bir anlamda milat sayıyor. Çünkü daha öncesinde terör örgütü olduğunu bilmiyorduk diyor. 15 Temmuz'dan sonra cemaat terör örgütü olarak adlandırıldı. 15 Temmuz'u milat sayarsak, siz daha önce yaptığınız konuşmalar, katıldığınız toplantıları mecliste bile savunmuşken cemaat ve liderini keşke söylemeseydim, bilmiyordum diyerek sıyrılırken, yani hukukun evrensel ilkesi, suçun geriye yürümezliği sizde işlemişken 675 bin insanda neden işlemedi? Evet. Sağlıcakla kalın.